Merhaba arkadaşlar, Parabol Test 2 başlayalım birinci sorudan. Şöyle görsel verilmiş, yarış arabası A noktasından harekete başlayıp parkur boyunca parabolik bir yörünge izlemiştir. Şöyle yapalım ve parabolün izlediği şöyle yörüngelik bölgeyi çizelim. Fx eşittir 4 eksi x kare bölü 2 ise A, B ve OC'ye oranı. Şimdi A ve B x eksenini kestiği noktalardır. O yüzden y'ye 0 veririm. 4 eşittir x kare bölü 2'dir. 8 eşittir x kareden. Her iki tarafın karekökünü aldığımız zaman çift dereceliler sadeleşirken mutlak değerli gelir. 2 kök 2. X'imiz buradan hem artı kök 2 kök 2'dir hem de eksi 2 kök 2 elde edilir. Şimdi C noktası y eksenini kestiği noktadır. O yüzden x'e 0 veriyorum. F0 eşittir 4 eksi 0'dan da 4 elde edilir. OC'nin uzunluğu 4'tür. 2 kök 2, 2 kök 2 daha burası da 4 kök 2'dir. Oranladığımız zaman kök 2 elde edilir. Geçtim ikinci soruma. Parabolünün grafiği verilmiş. Parabolün x eksenine en yakın noktası. X eksenine en yakın noktası burasıdır. Arkadaşlarım burası R ise burası K. Yani benden istenilen K'yı, benden K'yı istiyor. Hemen yapalım. 0 verdiğimiz zaman y eksenini eksi 6'da keser. Fonksiyonda x yerine 0 koyarsam 0 eksi 0 artı m eşittir eksi 6'dan m'yi eksi 6 elde ederiz. Fonksiyonumuz eksi x kare eksi x eksi 6 elde ettik. R eksi b bölü 2a'dır. Artı 1 bölü eksi 2'den eksi 1 bölü 2 gelir. R'yi yerine yazdığımız zaman k'yı elde ederiz. Eksi 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4. Önündekinin eksi 1 bölü 4. Eksi 1 bölü 2 ile eksinin çarpımı artı 1 bölü 2 eksi 6'dır. 2 ile genişlettim. Burası 1 bölü 4 eksi 6'dan. 4 kere 6 24. 1 çıktığı zaman eksi 23 bölü 4 o da k'yı verir. Geçtim 3. soruma. Şimdi fx parabolünün grafiği verilmiş. F6 kaçtır? Bakın arkadaşlar x eksenini kestiği noktalar belli. X eksenini kestiği noktalar bilinen parabol denklemi. X1 x2 a çarpı x eksi x1 x eksi x2 eşittir fx'tir. Ve buradan da a çarpı eksi 2'yi veren x artı 2, 4'ü veren x eksi 4'tür. Eşittir fx'tir. 0 verdiğimiz zaman da 4 olmalıdır. 0 veriyorum. A çarpı 2 çarpı eksi 4 eşittir 4'tür.
4'ler sadeleşti. Eksi 1 bölü 2 gelmelidir. Şimdi fonksiyonumuzda yerine yazalım a'yı. Eksi 1 bölü 2 x artı 2 x eksi 4 fx'tir. Bizden istenilen f6 olduğu için x gördüğümüz yere 6 koyuyoruz. Burası 8 gelir. 6 koyarsak 2 gelir. 2'ler de sadeleştiği zaman eksi 8 cevabı elde edilir. Geçtim dördüncü soruma. Fx parabolünün simetri ekseni 3 doğrusudur. X1 kaçtır? Simetri ekseni demek arkadaşlarım x eşittir r doğrusudur. Yani x eşittir 3 ise r ise 3'tür. Hemen yazalım. Burası 3 ise burası 3 birim, burası 1 birim, 4 birim. Burası 4 birim simetri ekseni olduğu için 3'e 4 eklediğim zaman noktada 7'dir. Ya da diğer bir yol şöyle yapalım. Burası eksi 1, burası 3. Şöyle ve şöyle eşittir. Burası x1. Orta nokta kuralından x1 eksi 1 bölü 2 3'e eşittir. X1 de buradan yine 7 elde edilir. Geçtim 5. soruma. Parabolü y eksenini 0'a 1 noktasında kesmektedir. Parabolün x eksenini kestiği noktalardan biri f eksi 1 olduğuna göre m kaçtır? X'e 0 verdiğimiz zaman n elde edilir. N'imiz de 1'miş. Fonksiyonumuzu yazdık. X kare artı mx artı 1. F eksi 1 diyor. X yerine eksi 1 yazıyorum. Artı 1. Burada eksi 1 yazdığım zaman arkadaşlarım eksi m'dir. Ve artı 1'den 2 eksi m elde edilir. X eksenini kestiği dediği için x gördüğüm yere 2 eksi m yazdığımız zaman y'si ne olmalıymış? 0 olmalıymış. Yazalım fonksiyonda, yani buradaki fonksiyonda yazıyorum. 2 eksi m'in karesi artı m çarpı 2 eksi m'dir. Artı 1 eşittirine gelmeli? 0 gelmelidir. Çünkü neyimiz 1'di arkadaşlarım. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı, ikincinin karesidir. Dağıtırsam 2m eksi m kare artı 1 eşittir 0. Bunlar gitti. 4 1 daha 5'tir. Eksi 2m karşı tarafa artı 2m diye geçer. Ve 2 de bölüm durumunda geçerse 5 bölü 2 elde edilir. Geçtim 6. soruma. Parabolü ile y eşittir x artı 2 doğrusunun kesim noktasının apsisleri toplamı. Kesiştiği noktayı bulabilmek için birbirine eşitlerim. Karşı tarafa atar isem artı x eksi x diye geçer. Eksi 4x olur. Artı 2 eksi 2 diye geçer. Eksi 3 eşittir 0. Çarpanların ayrılmaz. Ayrılmasına da gerek yoktur arkadaşlarım. Kökler toplamı eksi b bölü a idi. Oradan da 4 bölü 1'den 4 elde edilir.
Geçtim 7. soruma. Parabolün tepe noktası y ekseni üzerinde. Şimdi arkadaşlarım tepe noktası y ekseni üzerinde ise r'si 0 olması lazım. Yani r'nin 0 olması eksi b bölü 2a'nın 0 olmasıdır. Yani b de buradan 0 olmalı. B dediğimiz şey x'in katsayısıdır. Dolayısıyla m'imizi 2 elde ettik. M gördüğümüz yere 2 koyarsak fonksiyonumuz 2x kare. Buraya m gördüğümüz yere 2 koyarsak zaten burası sıfırlanmıştı. Burası da eksi 8 elde edildi. Köşe noktaları parabolün eksenleri kestiği noktalar olan üçgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlarım hemen yapalım. X'e 0 verdiğimiz zaman y'si eksi 8 gelir. Bu kez y'ye 0 vereyim. Şöyle 2x kare 8'dir. X kare 4'tür. X'im hem artı 2 hem de eksi 2'dir. Ve bunları köşe noktalarını şöyle üçgen çizmiş arkadaşlarım. Buranın alanı. Tabanı 4, yüksekliği 8. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den de 16 cevabı elde edilir. Geçtim 8. soruma. X eksenine eksi 1 apsisli noktada teğet olan parabol verilmiş. Buna göre f1 nedir? Bakın tepe noktası eksi 1'e 0'dır. Tepe noktası bilinen parabol denklemi. A çarpı x eksi r'nin karesi artı k'dır. R'si eksi 1, k'sı da 0. A çarpı x artı 1'in karesi eşittir fx gelir. Aynı zamanda x eksenine teğet olduğu için çift katlı köktür. Pat diye eksi 1'i veren kök x artı 1 diye x artı 1'in karesi şeklinde yazabiliriz. Şimdi 0 verdiğimiz zaman eksi 4 parabolümüzün üzerinde parabolü sağlamalı. X'e 0 veriyorum. A çarpı 1 eşittir eksi 4'ten A'yı da eksi 4 elde ettik. Eksi 4 çarpı x artı 1'in karesi eşittir fx'tir. Bizden f1 istendiği için x yerine 1 koyarsam eksi 4 çarpı 2'nin karesinden de 4'tür. Eksi 4 ile artı 4'ü çarptığımız zaman eksi 16 elde edilmeli. Geçtim 9. soruma. Dik koordinat sisteminde 5 tane eş dikdörtgen ve tepe noktası verilmiştir. Sarıya boyalı bölgenin alanı 20 olduğuna göre F1 kaçtır? Şimdi arkadaşlar 5 tane olduğuna göre ve her birinin alanı aynı olduğuna göre, çünkü eşmiş, 20'yi 5'e böldüğümüz zaman her birinin alanı da ne gelmeliymiş? 4 gelmeliymiş. Şimdi buraya A'ya A, A der isem burada 4A. Kısa kenarı da zaten A'ydı. Bir tane dikdörtgenin alanını 4 bulduk. Dikdörtgenin alanı kenarları çarpımı 4A çarpı A 4 ise 4A kare 4'tür. A'mız da buradan eksili olamayacağı için 1'dir. Yani A yerine 1 yazarsam bakın burası da ne geldi? 4. Burası 1, uzun kenar olduğu için burası da 4. Tepe noktası 4'e 5 noktasıdır.
Tepe noktası bilinen parabol denklemi. A çarpı x eksi 4'ün karesi artı k'dır ve buradan fx'tir. 0 verdiğim zaman 21'i sağlamalıdır. Y eksenini kestiği nokta. 0 veriyorum. A çarpı eksi 4'ün karesi 16 artı 5 eşittir 21. 16a eşittir 16 ise a da buradan 1 gelir. Yani benim denklemim x eksi 4'ün karesi artı 5 eşittir fx'tir. X gördüğümüz yere 1 yazmamızı istiyor. Eksi 3'ün karesi 9'dur. 9 ile 5'i topladığımız zaman da istenilen 14 elde edilmelidir. Geçtik 10. sorumuza. Aşağıda y eşittir fx eşittir eksi x kare artı mx artı n parabolünün grafiği verilmiştir. Buna göre simetri ekseni nedir? Simetri ekseni demek x eşittir r'dir. R'yi bulmamız lazım. Şimdi f1 ve f0 köküymüş. Hemen yazalım. X yerine 0 koyduğumuz zaman arkadaşlarım n elde ederiz. X yerine 1 koyduğumuz zaman eksi 1 artı m artı n elde ederiz. Şimdi kökler toplamı. Şöyle kökler toplamı eksi b bölü a'dır. Eksi m bölü eksi 1'den m elde ederiz. Kökler çarpımı c bölü a'dır. C'si n, a'sı eksi 1'den eksi n elde ettik. Kökümün biri n idi. O zaman diğeri eksi 1 gelmeli ki eksi n olsun. Demek ki diğer kökümüz arkadaşlarım buydu. O zaman burası eksi 1'e eşit. Eksi 1 artı m artı n eksi 1 ise giderse m eşittir eksi n veya eksi m eşittir n gelmelidir. Şimdi kökler toplamımız. Eksi şöyle kökler toplamımız artı m elde etmiştik. Birisi n'di, kökümüzün diğeri de eksi 1'di. Ve buradan da n eksi 1 eşittir m'dir. Biz n'yi eksi m bulduk. Eksi m eksi 1 m ise m'miz eksi 1 bölü 2'yi elde ederiz. R demek eksi b bölü 2a'dır. Eksi önündeki şöyle eksi m bölü eksi 2'den m bölü 2 gelir. Eksi 1 bölü 2'nin de 2'ye oranı eksi 1 bölü 4 elde edilir. Geçtim arkadaşlarım 11. soruma. F ve G gerçel sayılarda tanımlı, baş katsayıları 1 olan doğrusal iki fonksiyon olmak üzere F çarpı G verilmiş. Buna göre F içinde G7. Şimdi fx çarpı gx'in parabolünün denklemini yazalım. Tepe noktası bilinen parabol denklemi. A çarpı x artı 1'in karesidir. Eksi 16 elde edilir. Ve buradan 0 verdiğimiz zaman eksi 15 olmalı. 0 veriyorum. A eksi 16 eşittir eksi 15'tir. A da buradan 1 elde ettik. Yani fx çarpı gx x artı 1'in karesidir. 16'yı da 4'ün karesi şeklinde yazarım. Dereceler 2. Arası eksi olunca 2 kare farkıdır. Tabanlar 1 toplanır. Tabanlar 1 de çıkartılır. Şöyle eksi 4.
Ve buradan da x artı 5 çarpı x eksi 3 elde edildi. Bunu fx alalım, diğerini de gx. Hangisini ne aldığınız önemli değildir arkadaşlarım. F içinde G7'dir. Bileşke F bileşke G7. G7 demek burada 7 yazarsam 4'tür. F4 demek 4 yazarsam da 9 cevabını elde ederim. Geçtim 12. soruma. X eksenini kestiği noktalar verilmiş. Buna göre parabolün üzerinde 1'e A ile 2'ye B noktasından geçen eğim. Şimdi x eksenini kestiği noktalar bilinen parabol denklemi. Eksi 1'i veren x artı 1. 3'ü veren x eksi 3 çarpı a'dır. Eşittir fx. Ve 0 verdiğimiz zaman eksi 6'dan geçmeli. 0 veriyorum 1. Eksi 3 çarpı a eksi 6. Sadeleştirdiğimiz zaman a'yı 2 elde ederiz. Şimdi f1'i istiyor. 1 koyarsam arkadaşım. Buraya 1 koydum 2. 1 koyarsam eksi 2. A da 2 idi. Eksi 8. Şimdi 2 koymamı istiyor. 2 koyarsak 3. 2 koyarsak eksi 1. A da 2 idi. Eksi 6. Yani 1'e eksi 8 noktası, 2'ye eksi 6 noktası. 2 noktası bilinen eğim. Y'ler farkı bölü x'ler farkıdır. 2'nin de 1'e oranı 2 elde edilir. Geçtim 13. soruma. Gx doğrusu ile f bileşke gx parabolü verilmiş. F içinde x eksi 3 fonksiyonun tepe noktası. Şimdi gx'in bir denklemini yazalım arkadaşlarım. X bölü 1 artı y bölü eksi 1 eşittir 1. Eksi 1 ile çarparsam x eksi y eşittir 1'dir. X eksi 1 gx'tir. Ya da eğim arkadaşlarım 45 derecedir. Eğim demek x'in katsayısını verir. Şöyle yazalım. Eksi x 0 verdiğimde eksi 1'de keser. Pardon, tanjant 45 1'dir artı x olur. 0 verdiğimde eksi 1'de keser. X eksi 1 elde edilir. İster birinci yoldan isterse de ikinci yoldan tercih sizin. Şimdi gx'i bulduktan sonra yerine yazıyorum. F içinde burası x eksi 1 elde edildi. F içinde x eksi 1'in denklemini yazarsak eksi 1 kökünü veren x artı 1. 2 kökünü veren x eksi 2'dir çarpı a. 3 verdiğimde 8'de kesmeli. Hemen 3 veriyoruz. 4 çarpı 1 çarpı a 8 ise a da buradan 2 elde ettik. Şimdi bizden x eksi 3'ü istediği için arkadaşlar x gördüğümüz yere x eksi 2 yazıyoruz ki x eksi 3'ü elde edelim.
F içinde x eksi 3'tür. Burası x eksi 1. Burası x eksi 4 çarpı a elde ettik. Dağıtır isek şu şekilde x kare eksi 5x artı 4 çarpı 2'dir. Yani 2x kare eksi 10x artı 8'dir. Tepe noktasının apsisi eksi b bölü 2a idi. 10 bölü 2 çarpı 2'den de sadeleştirdiğimiz zaman 5 bölü 2 elde edilmelidir. Geçtik 14. sorumuza. Parabolünün grafiği verilmiş. F içinde x eksi 4 parabolünün simetri ekseni 3 olduğuna göre b kaçtır? Şimdi x parantezini alırsam x artı b gelir. Eşittir 0. Buradan burası 0'sı bakın 0'dadır. Burayı 0'a eşitlersem eksi b noktasında keser. Parabolünün tepe noktası eksi b artı 0 bölü 2'den eksi b bölü 2'dir. Bakın eksi 4 demesi 4 birim sağa kaydırılmasıdır. Dolayısıyla 4 birim sağa kaydırırsam üzerine eklerim. Eksi b bölü 2 artı 4 olur. Şu şekilde hemen şöyle herhangi bir yere gelir. Şöyle göstermiş olalım. Nereden geçeceğini bilmiyoruz. Şöyledir. Ve buradan da eksi b bölü 2 artı 4'ün değeri 3'e eşit. Eksi b bölü 2 eşittir eksi 1'den. B de 2 elde edilmelidir. Geçtim 15. soruma. Dik koordinat sisteminde verilen uzun atlama yarışı A noktasından harekete başlayıp parabolik olarak C noktasında tamamlamıştır. Şimdi demek ki şöyle çizelim. A noktasından başlamış, C noktasında tamamlamış. Şimdi bu nokta arkadaşlarım parabolümün üzerinde denklemi sağlamalı. Eksi 3'e 0. Hemen yazıyorum. F eksi 3. Eksi 3'ün karesi 9, önündekinin eksi 9. Eksi 3m artı 36 eşittir 0. 3m eşittir 27'dir. M de buradan 9 elde edilmeli. Yani bizim fonksiyonumuz eksi x kare artı 9x artı 36'dır. OB'yi bulmak için x eksenini kestiği noktalardır. Y'ye 0 veririz. Eksi ile çarpıyorum daha kolay çarpanlarına ayrılması için. Ve buradan x'e x, eksi 12'ye artı 3 şeklinde ayrılır. X buradan ya 12'dir ya da eksi 3'tür. Zaten bu eksi 3'tü. Demek ki burası 12'dir. 5 ise 12'den 5 çıkardığım zaman da OB'nin değerini 7 elde ederim. Geçtim 16. soruma. Bir tenis topu atma makinesinde A noktasına attığı topun aldığı yol fx parabolü ile ifade edilmekte olup fx eşittir eksi x kare bölü 40 artı 4x şeklinde modellenmektedir. Topun düşeceği C noktası ile topun atıldığı A noktası tam ortasında bulunan B noktası 60 santim uzunluğundaymış. Bir köpek topu ulaşabileceği maksimum yere yükseklikte yakalamak istiyor. Köpeğin topu maksimum yükseklikte yakalaması için boyunun kaç katı kadar zıplaması gerekir? Şimdi arkadaşlarım burası eşit uzaklıkta olduğuna göre demek ki parabolünün tepe noktasıdır. Nedir? R'miz eksi b bölü 2a'dır.
B'si 4, önündeki ne eksi 4'tür. A'sı da eksi 1 bölü 40. Sadeleştirip ters çevirdiğim zaman R'yi 80 elde ederiz. R yerine 80 yazdığımız zaman K'yı bulmam lazım ki ne kadar zıpladığını bulayım. Eksi 1 bölü 40 çarpı 80'in karesi 80 çarpı 80 yazalım. Artı 4 çarpı 80. Sadeleştirdik 2. Eksi 160 artı 320'den ve buradan da 160 gelmesi gerekir. O zaman arkadaşlarım 160'dan 60'ı çıkartırsam 100'dür. Bize ne kadar zıplaması gerekir? 100. Kendi boyunun kaç katı kadar dediği için 100'ü 60'a oranlar isem 20'ye böldüm 5 bölü 3 cevabı elde edilir. Geçtim 17. soruma. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu verilmiş. Buna göre f ve g'nin tepe noktaları arasındaki uzaklık. Şimdi tepe noktası bilinen parabol denklemi. A çarpı x eksi r'nin karesi artı k'dır mesela. Burayı 0 yapan değer r'dir. Dışında kalan da k. O zaman burayı 0 yapan değer 1'dir. Dışında kalan da k ise 1'e eksi 2'dir. Şimdi gx'in tepe noktasını bulabilmek için f içinde x artı 2 yazmam lazım. Yazıyorum arkadaşlarım. X artı 1'in karesi eksi 2 geldi. Bir de 1 varmış, 1 ekledik. Yani x artı 1'in karesi eksi 1 oldu. Burayı 0 yapan değer r'dir. Dışında kalan da k'dır. Eksi 1'e eksi 1. Diğeri de 1'e eksi 2. İki nokta arasındaki uzaklık. Absisleri farkı yani 2'nin karesi, ordinatları farkı. Eksi 1'in karesinin kareköküdür. Oradan da kök 5 gelmelidir.